Dünya gamı vefadır. Sanma sana cefadır. Hoş amedi safadır. Yabana atma gönül. Günaha ayak dire, kalbini çevir bire. Cennet kokusu ile dile şer katma gönül. Tut mazlumun elini, sil gözyaşı selini. Ilık seher yelini, pahalı satma gönül. Dümensiz gemi neyler, hedefsiz gönül eyler. Arayan bulur derler, biri de bul, batma gönül. Hak rızası yar olur, gayrısı gör zar olur. Her tebessüm kâr olur, kaşları çatma gönül. Vazgeç asi huyundan, yalan yanlış oyundan. İsyan aşar boyundan, boyunu aşma gönül. Sahip çık ele bele, çirkef değmesin dile. Yalan yanlış seline, kapılıp gitme gönül. Her yanlışın iz olur, döner bir gün biz olur. Yaz baharın güz olur, eriyip bitme gönül. Bakma el hesabına, kârına, safasına, gir hakkın rızasına, asilik etme gönül. Gönülden yüze gülen, derdini dert eyleyen, ruha serinlik veren dostu kaybetme gönül. Ömrünü etme heba, koyma ölçüsüz kaba, olur olmaz hesaba, katıp pay etme gönül.
Öfke zarar ziyandır. Muhatabın canandır. Dünya seyirlik handır. Seyret, zayi etme gönül. Her zerre her dem döner, her meczup aşık döner. Yer gök semavat döner. Nefse meyletme gönül. Efendim Ahmet Alan hocamızın kaleme aldığı bu güzel şiire ses olduk. Tekrar gönül dolusu selamlarımızı gönderiyoruz.